Nereye gidiyorsun Göktuğ?
Anne koyuyorlar.
Biz kimi almaya gidiyoruz? Bak bak. He, bak bakayım anneye. Yavaş koş, düşersin. Yavaş annem. Anneye bak bakayım oğlum.
Oo, geldim.
Geldin mi? Oo, annem benim. Hayır benim benim. Yavaş yavaş yavaş. Düşersin.
Oldu
Oo, kuşlara bak Göktuğ. Çok güzel annem. Çok güzeller. Uçarak gittiler, evet. Kuş gitti. Nerede? Hmm. Yavaş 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 yola beraber çıkacağız. Elimi tutacaksın anneciğim, tamam mı? Ver elini bana. Anne elini verir misin hemen?
Ne?
Elimizi tutalım. Dur dur dur, yoldan araba var mı bakalım bir.
Bak kuzular.
Evet, araba yok. Geç geç geç. Devam et. Bekle anneyi. Devam et aşkım buradan. Düşmeden hop. Elimi tut. Hop. Heh. Oy. Evet, abi oraya çıkıyor değil mi? Yaramaz yapıyor abi bazen. Kola bak kola. Sallaya sallaya gidiyor kolunu. Göktuğ bana bir bay bay yapar mısın?
Bye bye.